Çorum Özençler Otogaz sponsorluğunda 2 BRC'nin yarışını izleyeceğiz. Volkswagen Scirocco motorlarından hariç burada LPG'lerin gücünü göreceksiniz arkadaşlar. Bu LPG'ler normal benzinlerden daha iyi performans veriyorlar. Bu defalarca kez test edildi ve sonuç LPG'nin lehine oldu.
Osman Bey, ESP'yi iptal et. Tamam.
Güçleri birbirine çok yakın araçlar. Biraz daha pilotaja bakıyor burada iş. Evet, biri Merzifon'dan biri Çorum'dan olan iki Scirocco
Ver startı.
İlk kalkışlarını yapacaklar.
Cihat çekil.
Işıklar yandı. Evet, ikisi de sakin gibi görünen bir yarış kalkış yaptılar ama otomatik şanzıman araçlar oldukları için sonradan hızlanıyorlar.